Yayınıma hoş geldiniz. Azerbaycan ve Türkiye geri kalan bölgeleri almak için stratejiyi ve askeri alandaki hamleleri beraber ve eşgüdümle götürdü. Özellikle Aliyev'in Laçin'e gittiğinde Laçin'deki yapılan yıkımı bir bir elindeki broşürle dünyaya ilan etmesi de bu psikolojik harekatımızın tabii ki önemli öğelerden bir tanesi. Haklılığınızı siz biliyorsunuz ama haklılığınızı dünyadaki siyasete, dünya haklarına bir daha hatırlatmak tabii ki bir ülkenin liderinin bizzat sokak sokak gezerek ülkede özellikle Laçin'de neler yapıldığını, hangi mezalimin yapıldığını haykırması gerekti. Azerbaycan'ın Cumhurbaşkanı'nın sokak sokak bunları haykırması ve bunları dünyaya ilan etmesi de çok önemli bir ayrıntı aslında. Yapılanları yüzlerine vuruyor ve yapılan ikincilikli uygulamayı kınıyoruz. Ama Laçin'deki bu yıkım Azerbaycan'ın tahammüllerini aştı ve bundan sonraki süreçte şehirleri yağmalayan, şehirleri yaşanmaz hale getiren ve bir çivi bile çakmayan bunlara karşı çok daha teyakkuzlu olmamız gerekiyor. Gördüğünüz bu binalar, kerpiçleri, taşları sökülen bu binalar şu anda gördüğünüz gibi ne kadar harabe değil mi? Evet, Laçin'de Rus sözde barış gücü de gitti, Ermeniler de gitti. Artık bundan sonraki süreç geri kalan bölgeler Hocalı, Ağdere, Hocavent ve özellikle e, Hankendi'nin özgür kılınması yönünde. Evet, özgür kılınması yönünde. Özellikle Aliyev'in askeri kamuflajla ve üzerindeki body ile burayı gezmesi de şu mesajı içeriyor. Kuvvetliyim ve geri kalan bölgeleri geri alacağım. Ve burayı aldığım gibi diğer bölgeleri de geri alacağım. Ve ben sahadayım, askeri üniformam ve kuvvetli duruşumla bunu yapacak kudretim var demek istiyor. Yani Azerbaycan'ın kararlılığını bir kez daha ortaya çıkardı Aliyev. Gerçekten öyle. Şu anda Laçin'de dünyaya şunu söylüyor. Ben Laçin'i kurtardım, geri kalan bölgeleri de kurtaracağım. Yani mesaj net. Geleceğim, başka çareniz yok. Yenilgiyi kabul edeceksiniz. İşte bu koridor. Bu koridordan dünya kadar işgalcilerin olduğu bölgeye dünya kadar silah gitti. Dünya kadar savaşçı gitti. İşgalcileri orada baki kılmak, sürekli kılmak için yapabildiklerini yaptılar. Evet, onlar otuz sene bu güzel toprakları kirlettiler. Ama inanın şu anda kavuştuk. Tarihi bir an yaşıyoruz. Evet, tarihi bir an yaşıyoruz. Evet, bu tarihi andan sonra şimdi Erdoğan ve Aliyev'in yeni planı ne? Yeni planı aynı anda Zengezur ve Dağlık Karabağ ilerlemek mi? Özellikle İran engeli Zengezur koridoruna bu yaptığı tabii ki depreşim Batı'nın bir tabii ki aracı olduklarından. Tabii ki güzel bir haber var. Özellikle İran'ın Türk bölgeleri, Türk bölgesi, yani Azerbaycan'daki bölgesi şu anda karıştı ve İran'ın birliklerinin sevkiyatı gecikiyor. General Polat Haşimov'un annesi askerleri selamlamıştı.
Sizin hamınıza salamlarımı çatdırıram.
Bu tarihi anlatılıyorsunuz değil mi? Askerleri selamlamış ve onlara kahramanlıklarını ve kahraman bir annenin asaletiyle seslenmişti. Tabii ki askerler de onu büyük bir tabii ki coşkuyla, büyük bir tabii ki hayranlıkla izlediler. Çünkü o güçlü bir generalin, Türkiye sevdalısı, Türk sevdalısı bir generalin annesiydi. Ve onlara, bu yiğitlere geri kalan bütün toprakları haykırın, alın diye haykırdı. İşte tüylerim diken diken, şu an konuşurken bile öyle. Gerçekten zor anlar yaşadık. Duygular bazen gerçekten azmimizi ve kararlılığımızı da geçiyor. Bu da belki Şuşa'yı almamızda ve diğer bölgeleri almamızda bize kuvvet sağlıyor. İran'ın sevkiyatları gecikiyor. Neden? Çünkü kuzey karıştı. Sevkiyatı yapabilecekleri güvenli bölgelerin çoğu kapalı. Yani sevkiyatların riskte. Azerbaycan sınırına ilerleyen birliklere oradaki kardeşlerimiz izin vermiyor. Birçok bölgede kendi güvenliklerini tehlikede gören bu sevkiyatlar gecikiyor. Kötü haber tabii ki. Ama Türkiye'nin, Azerbaycan'ın kararlılığını İran'ın bu blöfleri durduramayacak. İnanın durduramayacak. Gerçekten çok kuvvetli ve önemli bir atılım gerçekleştirdik. Bunun sonucunda tabii ki önemli artılar ve önemli tabii ki çalışmalarla güzel mesafeler kazandık. Türkiye, Azerbaycan özellikle unutmayacak bu yapılan jesti. İran'ın kuzeyinde İran'a karşı Azerbaycan'ıma dokunma diye sokaklara çıkan ve biz Türk'üz, İran'ı istemiyoruz diyen milyonların yanındayız. Dualarımız onlarla. Ama Üşneviye şehri özellikle Türklerden alınarak orada farklı planlar peşindeler. Gerçekten böyle bir planlama söz konusu. Burayı bir Kuzey Irak'a, burayı bir Kuzey Suriye'ye çevirme niyetinde şu anda İran yönetimi böyle bir strateji güdüyor. Zaten oradaki gölü kurutma çabası ve Türkleri işsiz ve ekonomik anlamda harap bırakma çabası da bu bölgedeki Türk nüfusunu iyice devşirmek ve Türk nüfusunu azaltmak. İran kendine yapıyor. İran kendi kuyusunu kazıyor. Bayramov ne dedi? Birleşmiş Milletler'de konuştu Bayramov Aliyev'in yerine. Evet, şu anda Azerbaycan çok kritik. Aliyev Amerika'ya gitmedi. Çünkü olaylar ve durumlar hassas, ülkenin başında bekliyor. Azerbaycan Dışişleri Bakanı Ceyhun Bayramov'un Birleşmiş Milletler'deki konuşmasından Zengezur Koridoru uluslararası ulaşım ağının ayrılmaz bir parçasıdır. Kafamız, aklımız, fikrimiz bu koridorda. Bu koridoru ya açacağız, ya açacağız. Azmimiz böyle. Ermenistan'ın bir müzakere yapacak muhatap olmaktan çıktığını söylüyor Bayramov. Demiştim size, Paşinyan sabah başka, akşam başka. Esen rüzgara göre davranıyor. Esen rüzgarda diasporadan olunca savaş tamtamları, esen rüzgar Çıkarı şu anda enerjide olan ve barış isteyen Avrupa Birliği olunca da tabii ki bir olumlu diyalog havaları. Yani ne dedikleri, ne yaptıkları belli değil. Muhatabımız net değil. Asıl sorun bu. Karşı taraf net değil. Bu en kötüsü aslında. Bayramov İngilizce konuşuyor. Evet, İngilizce konuşuyor. Şu anda Bayramov'un konuşmasından bir kısa kesit getiriyorum ekranlarınıza. Zengezur önemseniyor. Zengezur'u açacağız kararlılığı gösteriliyor.
We listened to the statement delivered here by the Prime Minister of Armenia. Regretfully, this was yet another evidence demonstrating that the Armenian side seems focused on continuing the confrontation instead of normalization. In Azerbaijan, we believe that our region has seen enough confrontation, destruction and suffering. It is high time for both our nations to engage fully and wholeheartedly in the post-conflict normalization so we can finally turn over the tragic page of our history and start building a better future for our children. The commitment of Azerbaijani side is there. We hope that Armenia will finally reciprocate constructively and engage genuinely into the negotiations. Excellencies, having liberated its territories from a long-term foreign military occupation, Azerbaijan is determined to spare no effort to
Evet, Biden'la da bir fotoğraf çekildi Bayramov. Gördüğünüz bu kare o anlara ait. Hayırdır, ne derdin var dedik İran'a. Bayramov'un İran'a bakışları her şeyi anlatıyor. Gerçekten de öyle. Ne derdim var? Kardeş ülke olmamız gerekirken Ermeni ile kardeşlikle ne derdim var? Azerbaycan'la ne derdim var? Bu bakışlar Bayramov'un ateş saçıyor. Evet, Bayramov'un İran dışişlerine bakışı ateş yüklü. Haklı mı haklı? Ama şu bir gerçek ki Kuzey, evet Kuzey İran'da Türklerin çok yoğun olduğu, Türklerin hakim olduğu alanda özellikle Türkler öyle bir ayaklandı ki İran sevkiyatta zorlanıyor. Bu da tabii ki İran'a net mesaj. Akıllı ol İran. Evet, bir dahaki yayında görüşene kadar şimdilik hoşça kalın. Lütfen kanalıma abone olmayı, bu videoya beğeni atıp arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın.